Bilim insanlarının yaşam ihtimali olan gezegenler listesinde üst sıralarda yer alan K iki on sekiz b, Dünya'dan yaklaşık yüz yirmi ışık yılı uzaklıkta Başak takım yıldızında yer alıyor. Bu gezegen bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönüyor ve onu bu kadar özel kılan şey atmosferinde su buharı tespit edilmiş olması. Üstelik yüzeyinde sıvı halde su bulunma ihtimali var. Bu da dünya dışı yaşam için en önemli faktörlerden biri. K iki nokta on sekiz b, Dünya'nın yaklaşık iki nokta altı katı büyüklüğünde ve süper dünya ya da mini Neptün sınıfında. Yoğun atmosferi sayesinde gezegenin yüzeyinde okyanuslar olabilir. iki bin on dokuzda Hubble teleskobunun yaptığı gözlemler bu gezegende ilk kez su buharının bulunduğunu gösterdi. Daha da heyecan verici olanı ise iki bin yirmi üçte James Webb Teleskobu ile yapılan analizlerde atmosferde karbondioksit ve metan gibi biyolojik süreçlerde oluşan gazlara rastlanmış olması. Belki de ilk kez başka bir gezegenin yaşanabilir değil, gerçekten yaşam barındırıyor olabileceği ihtimali bu kadar güçlü.